Şöyle bir şey göstereyim size.
Seni kim dolandırdı lan?
Tabii.
Kim bir şeyini çaldı?
Abi şimdi şöyle anlatayım olayı ben size. Şimdi hem dolandırıldım hem soyuldum.
Tamam.
Ee, şimdi ben bana açtırmak için bir arkadaşımın arkadaşı dedi ki, hani arkadaşım dedi, bizim bana açmayı bilen var, hani iki yüz liraya açıyormuş galiba dedi. Çocukla beni tanıştırdı.
Hı hı.
Çocuk aradı beni, dedi ki yani iki yüz liraya yolla, tamam ben sana uygulama alacağım.
Oğlum niye bunlara inanıyorsun?
Yapacağım.
Oğlum benim. Niye inanıyorsun bunlara?
Arkadaşım var ya abi arada. Bu arkadaşım iyi.
Şorta gir!
Ya dur geliyorum lan.
Sakin.
Ya abi ben Ruslarla oynamıyorum ya. Bırak ya. Alt F dört çekeceğim abi ya.
Ya abi aslında çeviririz şu anda ya, az kaldı.
Evet.
Tamam da kanka adamın dört bin iki yüz saati var. Yaptığı harekete bak ya.
Abi takımsız giriyoruz diye oluyor bunlar ya.
Bir baskın daha geldi galiba.
Dur sen konuş hocam da benim şu oyun bir bitsin.
Belki kimsesiz yüz altmış dokuz kişiyle host atmış. Hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar şey şeyi anlatıyordum.
Neyse.
Ee,
Sen
Ee, sonra ne oldu?
adam kasayı taktım.
şimdi bir dakika kasayı taktın mı?
Şu an kasa takılı. Abi nasıl yayın açacağım?
Tamam kasayı taktın. Güzel bir sıkıntı yok.
Abi şu an iyi.
Şimdi eee, hayat hayat sana bir şey daha öğretti bugün. Nedir o? Bilmediğin konularda bilen kişiye sormak. Hayatında risk teşkil edebilecek bazı olaylarda risk almamak gerektiğini öğretti sana.
Evet.
Kısacası eğil sahibi oldun artık.
Heh.
Evet.
Tamam.
Tamam abi, nacizane.
Yani bilgisayar konusu farklı bir konudur. Bilmiyorsan ellemeyeceksin. Tamam mı? Hani mantık budur. Ve o bilgisayarı sana hediye ettim güne lanet olsun. <laughs> Hani
Abi ama şimdi bir şey söyleyeceğim.
yani Evet.
Bana kimse demedi ki prizleri üst üste takarsan bu yanar. Yani bana böyle bir bilgi gelmedi.
Tamam bak konu o değil. O, eee, şansa o gerçekleşmiş bir olaydır. Yani şimdi şöyle bir hadis vardır. Önce deveni bağla, sonra tevekkül et.
Sonra tevekkül net. Evet.
Heh, bak Peygamber Efendimizin çadırına gelmişler. Bir sahabe, tamam mı? İki kişi devesini bağlamış, gerçek.
Tamam.
Birisi bağlamamış. Girmiş içeri demiş ki, işte neden deveni bağlamadın demiş. Sahabeye sormuş. O demiş ki ben zaten Allah'ıma tevekkül etmişim. Çalınırsa da Allah'ın zaten bileceği iş demiş. Peygamber Efendimiz de demiş ki önce deveni bağla sonra tevekkül et. Heh. Bizim atasözümüzde buna ne derler? Eşeğini sağlam kazığa bağla. Doğru mu?
Ta- doğru.
Doğru.
Hmm, şimdi ha, olay bu.
Tamam abi. Şimdi bu
Yani ben burada nereye geliyorum? Bir. Bir. Sen tamam priz olayını bilmeyebilirsin. Bak benim de küçükken başıma geldi.
evet.
Bak katılıyorum buna. Bu olmayabilir. Sen gecenin bir buçuğunda Nasıl olur da hani yayın yapıyorsun ya, üç bin izleniyorsun ya, artık sen bir yayıncı oldun şekerim. Ve ünlü yayıncıları ikiye katladın, üçe, hepsine tokat attın. Buna varım. Eee, dayanamadın. Eski bilgisayarındaki işlemciyi buraya, onu oraya. Yani bu nasıl bir risktir? Ve bu bilgisayar, tamam mı kardeşim?
Şimdi.
Bu bilgisayar, eee, toplanmış, sana verilmiş bir bilgisayar. Sen bunun dinamikleriyle niye oynadın?
Evet.
Anakart dedi ki ben bunu bünyem kaldırmıyor, kalp krizi geçirdi. Ve anakarta sen X duruma düşürdün.
Abi şimdi tanjant falan şöyle anlatayım ben olayı. Dedim ki
Hı.
Kotanjatı hesaplamadım.
şimdi naizanevi e, ben dedim şu an oynayamayacağım.
Evet.
Bu işlemciyi dedim üç bin sekiz yüz elli I Q'mu kullanarak dedim ki ben bu işlemciyi mantıken ban yememiş bilgisayara takarsam fizyolojik olarak bu bilgisayar normal şartlardan daha iyi çalışır ve ben bunu kullanabilirim dedim.
Tamam. Oğlum, oğlum. Evet. Hı. Hı hı. Peki. Ben sana ben sana o gece şöyle bir laf dedim. Saat sekiz buçukta ben çıkarım biliyorsunuz, evime giderim.
Evet.
Sekiz buçuk, sekiz yirmi dokuzda dedim ki bak Luis, on gün ban yemişsin. Öyle ya da böyle.
Evet.
Bak yemişsin, tamam. Roleplay bu, kaçmaz. Gene sen geri merak etme, baş korumalığı kimseye vermeyeceğim. Sana tescilli.
<laughs>
Korktum biliyorum. Ama ben sana dedim ki bak oğlum ben de G T A oynamayayım on gün. Yemişim yayınını dedim. Sana bak şahitsin.
Evet.
Rust oynarız dedim sana. on gün Rust oynarız dedim. Ve dedim sakın oynama. Hiçbir şey yapma. Sen yapmışsın.
Abi naizane şimdi evet.
Ha olan olmuş. Bak olan olmuş. Yapacak da bir şey yok tabii. Ama olan da hani bak parana yazık oldu.
Evet.
Ne bileyim stres yaşadın. Baban ne yapsın şimdi, adam da haklı. Ekonomik, ııı, sorunlar var şu an ülkede.
Yani evet.
Biz Allah'tan dedim ben sana o gün ki ekran kartın yanmadı. Ekran kartın yaksa sen babayı yayın açıyordun şimdi. Ben seni kurtaramazdım. Bana ne?
Doğru. Şimdi eğer ek- ekran kartı yansaydı ben kaçardım abi yurt dışı.
Ben, ben sana alacağım da. Eyvallah. Büyüğünün sözünü dinleyeceksin abi işte o yüzden. Neyse yaşamışsın. Hani bunlar sana bir ders olur ama ha öğrendin de işte.
E, bunu da öğrendik. Bir daha şöyle söyleyeyim bu arada ben.
Heh, evet.
Bir dipnot geçeyim. Ben şu kasadan RAM sökersem bir daha adam değilim. O derece öyle söyleyeyim yani abi.
<chuckles> Yani.
RAM'i bile sökmem.
Yani.
Hayatta.
Bir zahmet, bir zahmet, bir zahmet.
Para verseniz kapamam bile, fişini çekmem ya. O derece.
Eyvallah, eyvallah. Aynen öyle, aynen öyle. O yüzden hayat sana bir şey daha öğretmiş oldu bugün ama lütfen bu hayat sana bir şey öğretirken, sen öğrenirken maddi bir şey zararı olmadan öğretsin.
<laughs> Tamam abi bak bu benim hatam.
Tamam. Tamam.
O dolandırılma da benim hatam. Sonuçta onu da hani güvendik.
Ya şimdi chat'i göremiyorum. Ne diyorlar bilmiyorum. Counter'dayım ama.
Gü- gülüyorlar <laughs> biraz.
Heh. Biliyorlar mı? Tamam.
Neyse bu benim hatam.
<unintelligible>
Hani ban yeme şey ban açtırırken iki yüz lira kayıp da benim hatam.
Hı hı.
Abi şimdi ben AirDot diye bir şey aldım biliyorsun. yüz lira verdim. Kulaklık. Bir şey kulaklık ya.
Tamam.
Böyle kulağına takıyorsun. Dedim ki İstanbul'a giderken otobüste milleti rahatsız etmem. Kulaklığım yoktu. Küçük. Dedim bunu takarım.
Tamam.
Şarkı dinlerim. Hem de normal hayatta da kullanırım bunu.
Kulaklığı aldım. Daha ilk defa geldim şuraya, bilgisayarında şarj ettim.
Hı hı.
Sonra ben bu kulaklıkla işte bilgisayarın anakartı yandı. Attım cebime AirPod kutusunu, AirPod neyse işte.
Tamam.
Kasayı kucakladım şöyle.
Tamam.
Gittim bindim otobüse. Otobüste kucağımda e, adamın biri bir yere parasını düşürdü.
Tamam.
Ben de hani şimdi biri eğilirken ona biri eğilirken ona bakarsa yanlış anlar ya abi.
Hızlı anlat oğlum, sadede gel. Tamam.
Adam yanlış anlamasın diye soluma döndüm ben.
Tamam, doğru yapmışsın.
Evet, ben soluma bakınıyorum. Abi oradan çıktım.
Tamam.
Kasayı bıraktım. Cebime el attım. AirPod'un kutusu yok.
Düşürme ihtimalin?
Yok.
Duyardın. Oğlum sen gusül abdest nasıl alınır bilir misin?
E, evet abi. Evet. Çok iyi bilirim hatta.
Yani cidden biliyorum Kur'an kursuna da gittin. Hani en azından öğretmişlerdir.
Evet. Evet. üç dört yıl Kur'an kursuna gittim şahsen.
Tamam peki guslün farzı kaçtır oğlum? Hı? Guslün farzı.
Abi o... Bir dakika şimdi yani. Ya ben yanlış biliyorum.
Chat. Sen söyle.
Bir dakika.
Kaç oğlum?
Farz yapmam gerekenler mi şimdi o abi? Onu bu şimdi farz deyince, farz deyince ben beynim yandı.
Üç. Üçtür değil mi oğlum? Üçtür. Şimdi bak oğlum niyet ediyorsun ilk önce, tamam mı?
Evet, niyet ediyorsun tamam.
Niyet <unintelligible> şerifin için gusül abdesti almak.
Ağza üç kere su böyle gurgulu yapıyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim diyorsun. Bedeninin her yerini yıkıyorsun değil mi?
E yok bir dakika öyle değil abi. Bana şöyle öğrettiler.
Her yeri baş Heh. Aferin.
Üç kere ağza su veriyorsun böyle boğazını çalkalıyorsun falan, burnuna çöküyorsun.
Güzel.
Üç kere yüzünü yıkıyorsun.
Güzel. Bir kere burna. Yok, üç ağza, üç buruna, sonra bütün vücudu yıkıyorsun.
Tamam, bana şey dediler. Üç kere yüzü tutuyorsun.
Tamam işte sen yıkanırken senin kıçın açık kalmış.
Sonra
Oradan çalmışlar işte kulaklığı.
Allah Allah.
Heh. Tamam canım.
Şimdi ben yani gusülsüz müyüm abi?
İşte tabii sen şu an naneyi yemişsin oğlum. Yani bir günde bir insan ban yiyip bilgisayarı patlayıp evin elektrik sistemine kısa devre yaptırıp ve kıç cebindeki kulaklığı nasıl çaldırıyor Muhammed Bey?
Allah Allah bilir.
<chuckles> Ya, işte cidden yani, eee, ben, eee, anlamıyorum.
<chuckles> O derece.
Niye bu bu olay benim başıma gelmiyor da senin başına geliyor? Allah benim de cezamı versin.
Abi işte <laughs>
Böyle ekibin de Allah bütün cezasını versin. Bir gün Ahmet ekranımı çalar. Bir gün birine anakart alırım. Yeter ulan. Oğlum ben de insanım lan. Benim de ekonomik düzeyim var lan. Ben de vergi ödüyorum oğlum. Oğlum bak ben de elektrik faturası ödüyorum. Hani ben YouTube'dan otuz bin lira kazanmıyorum hocam. Yani anlatabiliyor muyum sana?
Abi şimdi nacizane bir Mahmut Ekrem, ben bu kadar şanssızlığın bir araya geleceğine inanmıyordum normalde. Hani biri bana anlatsa derim ki hadi lan oradan ne anlatıyorsun sen?
<unintelligible> Ben bilmiyorum.
İmkansız.
Bak ben bilmiyorum kardeşim. Ben bilmiyorum. Tamam mı? Allah cezanızı vermesin sizin. Yani Allah Allah.
Delireceğim zaten hava sıcak. Asfalyalarım atmış tamam mı?
Abi ateş bastı ya.
Damarım atıyor. Bak damarı zaten long'daki şerefsiz de A W P'yle vuruş atamıyor. Senin man please give me A W P. What? Oma Why man? Okay, okay. Give me, give me. Look at me. Look at me please.
Abi ben buna şanssızlık diye bakıyorum ama çünkü yani ben cenabet değilimdir ya. Olsa çok günah girdim abi mantıken. Ben şimdi her yerimi yıkıyorum ya özellikle ben. Olmaz ya.
Tamam oğlum tamam. Sen bize geleceksin ya ben sana öğreteceğim nasıl alınacağını. Sen rahat ol. Benim banyo büyüktür. Sen rahat ol. Tamam mı canım? Sende harbiden bir şey var. Neyse.
Abi anneme nazar duası okuturuyorum.
Ee, öyle böyle. Ya yani hocam bir felak nas bir şey oku yani Ayetel Kürsi oku.
Evet.
Şimdi ee, şöyle bir olay var. Ee, <laughs> ciddi anlamda sen bizim memleketlisin. Döve döve öğretiyorum. Ne izlenir ha? Bir milyon izlenir video. Gusül abdesti nasıl alır? Hocam şaka maka neyse hani birazcık şakaya vuruyoruz ama hani e, durumuna cidden üzülmüştüm.
Evet.
Eee
İzi berber eyvallah, kesene bereket.
hani ne olabildiysek mutlu bizlere. Bu arada Rampage sponsorun olmuş galiba.
Eyvallah. Evet, tam da onu açıklıyordum abi nacizane.
Hayırlı olsun.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi artık e, bunların daha açığı açmadım kutularının hepsini.
Hayırlı olsun. Kim oldu? Kim ne yap? Kim buldu sana onu?
E, nacizane e, Fatih abi tarafından e, ayarlanmış bir şeydir. Sağ olsun Rampage'de e, böyle bir iletişim kurduk. Ürünleri yolladılar bana. Ben bunların e, açılımını yapıp yayınlarda kullanacağım. Ve sizlere bu ürünlerin nasıl olduğunu söyleyip e, eğer e, linkleri gelirse bana linklerini sizlere paylaşacağım. Yani destek olmak için de alacaksanız benden alırsanız sevinirim.
Şimdi kardeşim bak, Luis'cim iyi dinle beni.
Evet. Evet abi.
Bayağıdır R P'de yoksun. Nasihatları sana hep R P'de verirdim değil mi? Genç kardeşlerimize de örnek alma adına.
Evet abi.
İlk defa O O C'den sana bir nasihat vereceğim. Slash da O O C izni istemektedir.
Evet abi. E, du olumlu.
<chuckles> Tamam, hard R P yapacağız şimdi. Şimdi bak.
Tamam.
Hatırlar mısın? Seninle birlikte karteli devirmeye gittiğimiz zaman Altıntaş'ta bir söz söylemiştim. Mekanik sonradan kazanılır. Silah sonradan kazanılır. Ama nam sonradan değil. Doğuştan kazanılır diye. Doğru mu?
Evet.
Şimdi bunu gerçek hayata vurduğumuz vakit e, para her zaman yerine gelir. Evet şu an ekonomik sıkıntı var. Ülkemizde, dünyada. Doların e, hali zaten ortada. Ama önemli olan yanında çıkarsız, e, poposu bir yere ayrı oynamayan ve bizi ciddi anlamda halisane seven ki dede de öyle. Bu arada dedenin de geçmiş olsun. Onun hakkında da bir açıklama yapalım burada hazır izliyorlar.
Evet.
Dededen üç gündür haber alamıyoruz.
Geri geldi.
Ee, onu anlatacağım şimdi.
Dedeye ne oldu ya?
Aynen. Bir dakika.
Ha. Ee, ciddi anlamda bir sıkıntı var. O yüzden e, arkadaşlar her şey gider. Sıkıntı yok. Şimdi bunun anakartı yanmış, işlemcisi. Ben sinirlendim mi? Sinirlendim. Bana ilk Mustafa dedi bunu sabah. Ben de umurumda değil dedim ya. Ne yaparsa yapsın dedim. Benim hayatta sevmediğim, tamam mı? Çeşit çeşit insanlar vardır. Bunlardan bir tanesi burnunun dikine giden, kafasını kullanmayan, tamam mı? Cahilane hareketlerde bu ve bilenlerin yanında olup da hala bu cahilliğini devam ettiren insanlardır.
Evet.
Bunlardan bir tanesi Luis'tir.
Galiba bundan ben de varım galiba. Galiba bunda bir de.
Bu bir. Ben açık sözlü bir insanımdır. Tamam mı?
Evet galiba abi.
Bu bir. İki. Hani Oyun Fatih D C'sinde olup, burada bu ekipte olup, bu kadar bilen kişilerin yanında olup, bu hatayı yapıp anlık gaza gelen insan nasıl gelir bilmiyorum. Bir de Ahmet'le arkadaşlar görüntülü konuşuyormuş.
Abi şimdi tam onu diyeceğim.
Ahmet demiş ki ya tak ya, tak bir şey olmaz ya demiş Ahmet.
Şimdi arkadaşlar.
Ulan Ahmet daha ekran kartı sökmeyi bilmeyen adam.
Arkadaşlar geldim Discord'da dedim ki ben bunu taksam kolay mı dedim. Ahmet de dedi ki ne var onda dedi, yani ben bile takarım dedi.
Tamam.
Kamera açtım. Bana ne dediyse yaptım. Ahmet de bilmiyormuş abi.
Allah Allah. Sen Ahmet'e niye güveniyorsun ya?
Ahmet'e mi güvendin sen?
Bunu, ulan sen Ahmet'e niye güveniyorsun?
Davut Pinkman ya.
Ekran açılmıyor. Kasanın power tuşu çalışmıyor. Diyor ki RAM'i değiştir.
Adam oğlum birbirinizi... Ha, oğlum bak oyunda birbirinizi trolleyin. Bak Rasta keleşi alıyorsunuz, beni trollüyorsunuz. Bak buna varım.
Evet.
Ulan e, iki ucu B O K'li değnek olan maddiyata çıkacak şeyde birbirinizi niye trollüyorsunuz?
Abi ne bileyim, bana dedi ki çok kolay, ondan kolay şey mi var dedi. Aç ekran dedi. Kamera bir açtım. Ne dediyse yaptım, söktüm abi. O da
Ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum abi. Bu arada bak chatten yazıyorlar hocam. Ben sana şey söylemedim mi? Söylemişsin yayında.
<laughs> Şimdi
Abi gerizekalı. Sen beni niye dinlemiyorsun oğlum?
ne abi? Hay sana.
Neyse.
<clears throat> Ben dedim
Şimdi ee, şöyle bir olay var. Ee, en son ne diyordum? Ha, dediğim olay budur. Arkadaşlar bu arada dede e, dizanteri geçirmiş. Geçirmemiş daha doğrusu, hani şu an e, vaka bulmuş.
Allah.
E, gece anlık bir, sen bilmiyor muydun Muhammed bu arada?
Yo.
Valla geçen geldi işte dedi. Hocam dedik gelmiyorsun kaç gündür, ne oldu? Normalde o rasta geliyordu. Biz de rastı bıraktık. Dizanteri hastalığı arkadaşlar bu sulardan, şebeke sularından veyahut da başka işte dereden falan böyle pis sulardan e, insana geçen ve bağırsağa inen bir zehirdir. Buna dizanteri denir. Hani şebeke suyu içmiş galiba, hani veyahut da hani abdest alırken mi artık yutmuş, şey yapmış, içmiş. Bunu su niyetine içmiş. İçince dizanteri olmuş. Genellikle Afrika'da da bu çok görükür, gözükür arkadaşlar. Su olmadığı için, pislik aktığı için sudan. Ee, o yüzden gece bir titreme gelmiş, gitmiş. Hani demiş iyi ki geldin. Korona oldun mu? Bu da koronayı geçirdi dedi. İlk geçirenlerden dede koronayı. İlk çıktığında. Şimdi işte dün haber alamadık. Bu adamın da telefonu yok bizde. En son şeyi arayacaktım. Kayseri Belediye'yi. Bu adamı bize bulun diye. Şimdi hocam işte şeye gitmiş. Ee, Test yapmışlar.
Aynen testteydi.
Bilmiyoruz. İstanbul'a gelemeyecek büyük ihtimal. Ee, hani
Ha, dinlensin ya daha iyi.
Şimdi ee,
tabii bir de hocam zehirlenme riski var ya. Şimdi büyük ihtimalle bir yıkadılar. Hani bir baktılar hani bu zehir duruyor mu? Hani bilmiyorum. Bu aralar harbiden kötü günler geçiyoruz. YouTube böyle oldu benim. Biliyorsun Luis, yaza girmeden.
evet. Bu konuda şey soracağım.
YouTube olayı beni zaten alt üst etti beni. Vallahi şu an hani ben video çekiyorum ama nasıl çekiyorum bilmiyorum. Yani bırakalım artık bu sektörü de diyorum. Bilmiyorum ya. Ne yapsak bilmiyorum abi.
Abi şimdi bu konuyla ilgili bir şey soracağım.
Baygınlık geldi.
Ben sürekli çeşmeden su içiyorum mesela.
Şöyle. Çok sıkıntı.
Al işte al.
İçmeyeceksin.
Ya kardeşim ben açık konuşayım.
Nasıl ya?
Çeşmede
Devir iki bin yirmi bir ya. Valla bak hani şey de geldi. Müsilaj da geldi şeye.
Tabii.
Yani hani pislik götürüyor artık sular.
Aynen.
Cidden öyle.
Balık yemek de sıkıntı. Midye yemek de sıkıntı.
Ha, içme.
Bir de bazı yerlerde eee, hani şeydir, hani şey düşünülüyor işte mezralarda, köylerde hani şebeke bu dereden geliyor. Hani onun hakkında şu an bir bilgim yok ama şu an içilmemesi lazım yani. Evet.
Ben çok içiyorum abi.
Kesinlikle.
Bizde yani nacizane. Hatta herkes içiyor yani. Hani sadece ben de değil.
Ona bakılırsa
İşte hocam o büyük sıkıntı.
Muhip'in
Evet, sıkıntı olmuş ama.
Zaten şu an ne attıkları da belli değil. Biliyorsun sularımıza oraya buraya korona da çıktı.
Evet.
Yok salyası çıktı. Yok sümüğü çıktı. Yok zıkkımı çıktı. Balgamı çıktı derken.
tır tekerleği atıyor adam ya.
Ay artık bitti ya.
Böyle bir şey var mı ya?
Bak şu an ben bak bizi gençler izliyor burada. Ben morallerini bozup ben de gencim sonuçta. Ben de yirmi altı yirmi yedi yaşındayım abi. Hani ben de yaşlı değilim. Harbiden yani bittik ya. Bittik abi. Ben hani kimse kusura bakmasın. Bitmişiz. Ne yapacağız?
Doğru.
Allah yardımcımız olsun diyeceğim. Ee, ne diyeyim ya? yirmi altı yaşında genç demiş. Saf herif neyim? Dede miyim oğlum? yirmi altı yaşındayım lan. <laughs> Allah Allah.
Allah Allah.
Bir şeyler zevk vermiyor artık.
Bitti bitti. Ha kendi e, akıl yaşımı soruyorsan kanka şu an altmış beşim. O kadar şey geçirdi ki altmış beş e, yaşındaki düşüncedeyim.
kırk yaşı five'ım ekledi zaten sana.
Dede Kayseri'de.
Rast bence.
Bayım çok rast daha çoktur ya.
Benim, ben
Rast daha çok.
Nacizane.
abi bak ben bu sektöre girdim abi. Şerefsizim, yaşlandım ben. Gidin benim üç sene önceki videolarıma bakın. Ne kadar gencim. Yaşlandım, kartlaştım abi. Böyle insan, böyle insanlarla uğraşıyorsun.
yirmi üçüm ben kardeşim.
Bak bugün mail gelmiş bana. Biliyorsun benim özeller kapalı. Ne bir yayıncıyla konuşurum.
Evet.
Hani ben biliyorsun ben tekimdir. Hiçbir yayıncıyla konuşmam. Hiçbir yayıncıyla ortak video yapmamaya özen gösteririm. Adamlar tamam mı? Böyle ana, avrat düz giden, işte arkamızdan telif attıklarımız var. Kanalını kapattığımız böyle savcılık kağıdı evine şak diye giden çocuğun ağlamaları.
Salak mı ya?
Ee, bu insanlar şu an para teklif ediyor abi. Niye biliyor musun? Vizyoner şey V R roleplay'e girmek için.
Karaktersizlik ya.
Ha? Ve bazı Rust kanalları ne hikmetse mail atıp ve bu adamlar bana arkadan makrocu diyen, admin desteğiyle iş yaptın, işte kontentimizi çalıyorsun, işte zıkkımın kökü diyen insanlar mailden, mailleri saklıyorum bu arada. Zamanı geldiğinde Sedat Peker abim gibi çıkartacağım. <laughs> Ne zaman çıkacak
Bağışları birazdan okuyacağım
<laughs>
o da benim.
arkadaşlar.
Şimdi adam bana para teklif ediyor ya. Adam bana diyor ki bak ben sana mail, bir gün mailimi açma şeyi yapacağım ya. Mailimi okuyacağım tek tek.
Abi orayı açarsan var ya.
Bana gelen mailler. Bana gelen mailler. Yapacağım abi. Umurumda mı? Bak. Bana gelen mailler diyor hocam. Bir tane video yapacağım. Abi bir görün. Bir görün ya. Bir görün abi. Böyle bir şey yok.
Abi benim anlamadığım şey şu. Mesela bir olayda hani şimdi sana yay- bir tane video çeken insan mesela bu Rust'ı Türkiye'ye tanıtan sensin. Bu bariz bir şey. Burada Rust kimse oynamıyorken sen oynuyordun. Adamlar senin hani yapmış olduğun contentleri yapıyorlar. Mesela geçen T R serverına girdik arkadaşlar. Yorumlara bir baktım. Birinden almışsın. Şu kanaldan almışsın.
Kim diyor onu?
Fatih abi de Rust'ı aldılar. Arkadaşlar bir kendinize gelin. Teşekkürler.
Oğlum şimdi sen de biraz hani yanlış dedin.
İyi dedin ha.
Bir tık niye?
Abi böyle ama şimdi.
Oğlum bu oyun benim için çıkmış bir oyun değil.
Ama yok.
Rast.
Şimdi.
Anladın mı yani? Rust'ta adam çekebilir abi. Çek, bu, bu, ayrı bir olay o şimdi.
İşte sıkıntı da bu zaten abi.
Fortnite çeker. E tamam.
Çekebilir. Mesela hani normalde bu adamlar normalde video çekiyor mu diyor. T R'de Rust oynanıyor mu diyor. Ben bile senden gördüm. Öyle başladım oyuna abi. Hani adam şimdi geliyor diyor.
Hayır hocam, o oyunu Türkiye'de oyunu tanıtmaktır o. Yani Fortnite mesela kimse bilmiyordu.
Evet.
Ben tanıttım. İzlenmeler o biçim, eventleri izlendi. O ayrı. Adam contentini üretir kanka. Ben zaten ona bir şey demiyorum. Ama ben diyorum ki işte bizim arkamızdan küfür eden adamlar şu an V R'a girmeye çalışıyor. Bu nasıl bir karaktersizlik? Veyahut da bu, bu şerefsizlik.
Yüzsüzlük ya.
Bu ayrı bir şey.
Yani anlatabiliyor muyum? Yani adam mesela şey diyor bize hani. Mesela ben geçen YouTube'da hocam bir video çekmişim mesela. Bak yayıncıları zaten birbirine düşüren insanlar bunlardır bak. Takipçilerdir. Yani bu toksik takipçiler. Tamam mı? Adam diyor ki mesela ulan diyor Rust'u diyor oyun Fatih tanıttı sen ne çekiyorsun diyor. Adama yazmış. Ulan bunu yazmaya hakkın yok. Ne alakası var? Rust benim özel şey, babam mı çıkarttı Rust'ı? Veyahut da Rust benim için mi çıktı? Adam çekebilir. Veyahut da ben bir simulator oyunu çekiyorum abi. Adam diyor ki aa Elraen'den çaldı diyor. Bak mantığa bak. Sanki Elraenn için bu oyun çıkartılmış. Onun zimmetine verilmiş. E ulan ben de çekerim. Sonuçta adam para kazanacak. Satıyoruz. Adam, oyun yapımcısı satıyor bu oyunu. Yani işte o yüzden takipçi kitlesi, oyuncu kitlesi çok toksik. İnsanları birbirine düşürüyor. Ya böyle bir şey olur mu? Ben de anlamadım kardeşim. O zaman millet de R P çekmesin.
Yani.
Şeye döndü artık bu. Futbol savaşlarına <laughs> dönmeye başladı.
Ha, R P'deki kıyafeti Elraenn'den çaldın diyorlardı. Saru'ydu galiba değil mi?
<laughs> Ha.
Ulan ben üç seneden beri yapıyorum bu işi.
Saran aynen.
Adam da onu yapmış yani. Ne denk gelmiş yani.
Bir de çok çeşitlilik yok ki.
E, zaten five M'de fazla kıyafet yok. Bu olabilir.
Ha, yani bu insanlar nereye gidiyor? Ne kadar toksik, saçma ve bunu yapanlar da on yaşında ya işte. Türkiye'yi biz bunlara emanet edeceğiz biz önce. Bu gençliğe vereceğiz. Ha bunlara. Bu kadar toksiklik ve bu adama da telif attığın zaman veyahut da kapısına bir şey geldiği zaman ağlıyor, anne babasından dayak yiyor. Böyle kişiler. O yüzden anne babalara sesleniyorum. Ey Fadıl Başkan'ın ruhu.
<laughs>
Bütün anne babalar, ebeveynler, çocuklarınız ne yapıyor? Bakın. Bu çocuklar internette ne yapıyor? Kime küfür ediyor? Kime anavrat küfür ediyor? Geçen bir YouTuber'ı izledim öyle bak, avukat tutup şey yapmış mesela. Şikayette bulunmuş. Bir gitmiş eve demiş ki anne babası ya bizim çocuğumuz böyle biri değil ki, çok terbiyeli edepli. Arkada ne yapıyor? Bir bak ya. Bir bak.
Abi onu da geçtim. Şimdi hani ara sıra gir çocuk. Benim babam mesela, ben kaç on, on dokuz yaşındayım. Babam ara sıra giriyor böyle bir bakıyor. Hani ağzımdan bazen yanlış kelime çıkıyordur. Böyle diyor ki düzgün konuş ağzını kırarım diyor mesela açık bir şekilde.
Abi Webs bin dokuz yüz yedi kardeşim zaten bu gençlere dediğim toksik olan bu gençler diyorum. Bak senin Türkçe, Türkçe de çalışman lazım Webs. Bunu mu anlıyorsun kardeşim benim dediğimden?
Paragraf.
Toksik kitleye diyorum zaten. Allah Allah. Bak işte sen de bunu yazarak sen de toksikliğini ilan etmiş bulunmaktasın. Sen de o kategoriye girdin şu an. Tamam mı canım kardeşim benim?